Çocukluk, büyümenin, öğrenmenin ve evet, ara sıra burnunu çekmenin zamanıdır. Bebekler annenin güvenli karnını terk ettiği andan itibaren mikrop dediğimiz minik istilacılarla dolu bir dünyayla karşılaşmaya başlarlar. Bu mikroskobik baş belaları çoğu hafif ve kolayca tedavi edilebilen çok çeşitli yaygın çocukluk çağı hastalıklarından sorumludur. Çocukları bir fanusun içinde tutmak imkansız olsa da ve keşfetmelerine engel olmak istemeyiz. Bu yaygın hastalıkları anlamak, ebeveynleri küçüklerinin ihtiyaç duydukları bakımı almalarını sağlamak için bilgiyle donatılabilir. Bu video, çocukluk döneminde ortaya çıkabilen yaygın hastalıkları ele alacaktır. Bu hastalıkların neden yaygın olduğuna, tipik belirtilerine değineceğiz ve temel tedavilerini ana hatlarıyla belirteceğiz. Unutmayın, bu bilgiler profesyonel tıbbi tavsiye yerine geçmez. Şüphe duyduğunuzda her zaman çocuk doktorunuza danışın. Bebekler, mikrop saldırılarına karşı tamamen savunmasız doğmazlar. Hamilelik sırasında anneler, plasenta yoluyla kendi antikorlarını gelişmekte olan bebekleriyle cömertçe paylaşırlar. Bu pasif bağışıklık, geçici bir kalkan görevi görerek bebekleri yaşamlarının ilk birkaç ayında birçok yaygın hastalıktan korur. Ancak bu bağışıklık kalıcı değildir. Bebeklerin bağışıklık sistemi olgunlaştıkça ve kendi antikorlarını üretmeye başladıkça koruma yaşamın ilk 6 ayında giderek azalır. Emzirme, bebeğin bağışıklık savunmasını daha da güçlendirerek anneden doğrudan ek bir doz antikor ve diğer bağışıklık faktörleri sağlar. Annenin bağışıklığı yardım eli uzatsa bile, yeni doğanlar yaygın rahatsızlıklardan tamamen muaf değildir. Aşırı ağlama ve huzursuzlukla karakterize edilen kolik, genellikle yaşamın ilk birkaç haftasında ortaya çıkar. Koliğin kesin nedeni bilinmemekle birlikte, sindirim sorunlarıyla ilgili olduğu düşünülmektedir. Kundaklama gibi nazik yatıştırıcı teknikler, sallama ve beyaz gürültü, genellikle kolik bir bebeği sakinleştirmeye yardımcı olabilir. Yeni doğanlarda bir diğer yaygın sorun ise dilde ve yanakların içinde beyaz lekelerin oluşmasına neden olan mantar enfeksiyonu olan pamukçuk. Pamukçuk, doktor tarafından reçete edilen antifungal ilaçlarla kolayca tedavi edilir. Son olarak, kırmızı ve tahriş olmuş bir alt kısım olan pişik, yeni doğan ve bebeklik döneminde sık görülen bir durumdur. Bebek bezi bölgesinin temiz ve kuru tutulması, bariyer kremlerinin kullanımıyla birlikte bu rahatsız edici durumun önlenmesine ve tedavi edilmesine yardımcı olabilir.
Bebekler bebeklik dönemine geçtikçe ve ilk bağışıklıkları azaldıkça daha geniş bir hastalık yelpazesine karşı daha duyarlı hale gelirler. Genellikle gelişen sindirim sistemlerinin bir sonucu olan gaz, rahatsızlığa ve huzursuzluğa neden olabilir. Bebeğinizi sık sık gazını çıkarmak ve besleme tekniklerini ayarlamak gaz sancılarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Burun akıntısı, öksürük ve bazen ateşle gelen soğuk algınlıkları bebeklik döneminde inanılmaz derecede yaygındır. Sık sık el yıkamak ve hasta kişilerle temastan kaçınmak, soğuk algınlığı virüslerinin yayılmasını azaltmaya yardımcı olabilir. Genellikle soğuk algınlığının bir komplikasyonu olan kulak enfeksiyonları, kulak ağrısı, ateş ve huzursuzluğa neden olabilir. Tedavi genellikle doktor tarafından reçete edilen antibiyotikleri içerir. Akciğerlerdeki küçük hava yollarının iltihabı olan bronşiolit, bebeklerde bir diğer yaygın solunum yolu hastalığıdır. Hırıltı, öksürük ve nefes alma zorluğuna neden olur. Ağır vakalar destekleyici bakım için hastaneye yatmayı gerektirebilir. Geçici ve sulu dışkılama ile karakterize ishal, özellikle bebeklerde dehidratasyona yol açabilir. Oral rehidratasyon çözeltileri, kaybedilen sıvıların ve elektrolitlerin yerine konmasına yardımcı olabilir. Kızamıkçık ve el, ayak ve ağız hastalığı gibi viral enfeksiyonlar bebeklik döneminde yaygındır ve genellikle ateş ve döküntüye neden olur. Bulaşıcı bir solunum yolu hastalığı olan grip, bebekler için özellikle tehlikeli olabilir. 6 aylık ve daha büyük bebekler için yıllık grip aşısı önerilir. Bağırsaklarda yaşayan küçük parazit kurtları olan kıl kurtları, özellikle geceleri anal kaşıntıya neden olabilir. Kıl kurdu enfeksiyonlarını tedavi etmek için ilaç mevcuttur. Son olarak oldukça bulaşıcı bir viral enfeksiyon olan su çiçeği, kaşıntılı, kabarcıklı bir döküntüye neden olur. Aşılama, su çiçeğini önlemenin en iyi yoludur.